Trakya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi ile Sosyal Bilimler Enstitüsü işbirliğinde yapay zeka alanında stratejik hedeflerin belirlenmesi konulu çalıştay düzenlendi. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi konferans salonunda düzenlenen çalıştaya Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Mustafa Tan ve Profesör Doktor Eylem Bayır, üniversitenin üst düzey yöneticileri, akademisyenler ve öğrenciler katılım gösterdi. Çalıştayın açılış konuşmasını yapan Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Levent Doğan, yapay zekanın sadece teknolojiyi değil, insanlığın geleceğini de şekillendireceğine inandığını ifade etti. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler ise yapay zekanın hızlı bir şekilde geliştiğini ve kişiselleştirilmiş sağlık, eğitim programları, iklim değişikliğiyle mücadele ve enerji verimliliği gibi konularda önemli bir rol üstlenmesinin beklendiğini söyledi. Açılış konuşmalarının ardından Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hacı Ali Güleç ve Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Levent Doğan moderatörlüğünde yapılan oturumlarda yapay zeka ile ilgili olarak sunumlar gerçekleştirildi.